Türk savunma sanayi ürünleri Afrika'da karşı karşıya gelebilir. Çad ve Sudan arasındaki gerginlik, uzun süredir devam eden sınır anlaşmazlıkları, etnik çatışmalar ve bölgesel güç mücadelelerinden besleniyor. Sudan'da 2023 yılından bu yana devam eden iç savaş, Sudan Silahlı Kuvvetleri SAF ve Hızlı Destek Kuvvetleri RSF arasında şiddetlenirken, Çad'ın bu çatışmalarda tarafsız kalması mümkün olmadı. Çad, Sudan'dan kaçan mültecilere ev sahipliği yaparken, aynı zamanda RSF'ye lojistik destek sağladığı iddialarıyla suçlanıyor. Sudan hükümeti, Çad'ın doğusundaki Am Djarass Havaalanı'nın RSF'ye silah transferi için kullanıldığını öne sürüyor. Bu durum, iki ülke arasındaki diplomatik ilişkileri zora sokarken, sınır hattında askeri yığınakların artmasına yol açtı. Çad ordusu bir süredir Nurol Makina tarafından üretilen Ejder Yalçın 4x4 zırhlı araçlarını kullanıyor. Sudan ise Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracını envanterine kattı. Bu gelişmeler, iki komşu ülke arasında artan gerilimle birleştiğinde, Türk savunma sanayisi ürünlerinin bir çatışmada karşı karşıya gelme ihtimalini akıllara getiriyor. Türk savunma sanayisi, son yıllarda ihracatta büyük bir ivme kazandı. Bu bağlamda Çad ile Sudan, Türk yapımı askeri ekipmanların müşterileri arasında yer alıyor. Çad'ın envanterine kattığı Nurol Makina Ejder Yalçın zırhlı araçları, yüksek hareket kabiliyeti ve dayanıklılığıyla biliniyor. Bu araçlar, Çad ordusunun sınır güvenliği ve iç güvenlik operasyonlarında önemli bir rol oynuyor. Öte yandan, Sudan'ın Bayraktar Akıncı TİHA'yı edinmesi, Sudan Silahlı Kuvvetleri'nin hava üstünlüğünü artırma çabasının bir göstergesi. Akıncı, uzun mesafeli keşif, istihbarat toplama ve hassas vuruş kabiliyetleriyle Sudan İç Savaşı'nda stratejik bir avantaj sağlıyor. Eğer Çad'ın Ejder Yalçın zırhlı araçları Sudan sınırına konuşlandırılıp RSF'ye destek için kullanılırsa ve Sudan Silahlı Kuvvetleri Akıncı TİHA'larla bu araçlara karşı harekete geçerse, Türk savunma sanayisi ürünleri ilk kez bir çatışmada birbirine karşı test edilmiş olacak. Bu senaryo, hem askeri hem de diplomatik açıdan dikkat çekici sonuçlar doğurabilir. Ejder Yalçın'ın zırhlı yapısı ve arazi kabiliyeti, Akıncı'nın yüksek irtifa ve uzun menzilli vuruş kapasitesiyle karşılaştığında, olası bir çatışmada iki sistemin performansı karşılıklı olarak sınanacak. Çad-Sudan gerilimi, bölgesel istikrarsızlığın bir yansıması olarak büyürken, Türk savunma sanayisinin yükselen küresel etkisi bu tür senaryolarda daha görünür hale geliyor. Ejder Yalçın zırhlı araçları ve Bayraktar Akıncı TİHA gibi sistemler, kullanıcı ülkelerin askeri stratejilerinde önemli bir yer tutuyor. Ancak bu sistemlerin bir çatışmada karşı karşıya gelmesi, Türkiye için yeni bir deneyimi beraberinde getirecek.